Değerlendirme sırası. Bir kitap okuduğunuzda veya bilgisayar kodu yazdığınızda baştan sona doğru çalışmanız doğru olacaktır. Ancak BlocksCAD'de yönergeler veya dönüşümler içten dışa doğru çalışır. Bunun pratikte ne anlama geldiğini hep birlikte görelim. Bu videomuzda birden çok dönüşüm kullanacağız ve kodların değerlendirme sırasını öğreneceğiz. Bunun pratikte ne anlama geldiğini hep birlikte görelim. Hadi bu kod bloğuna bir göz atalım. Öteleme bloğu en üstte duruyor gibi görünse de değerlendirilecek ilk blok en içteki blok olan 3B şekildir. İşleye tıklayın ve işte simidiniz hazır. Simit çizildiğinde değerlendirilecek blok bir sonraki blok olan döndürme bloğudur. Döndürme bloğu bu şekli 45 derece döndürür. Yani x ekseninde 45 derece döndürülmüş bir şekil çizdik ve şimdi gerçekleşecek son dönüşüm öteleme olacak. Döndürülmüş simidi öteleme bloğunun içine oturtun ve döndürülmüş şekli y ekseni boyunca 60 mm hareket ettirin. İşleye tıklayın ve oluşan yeni görünüme bakın. Özetlemek gerekirse, incelemek için önce simit oluşturduk. Sonra x ekseni boyunca 45 derece döndürdük ve son olarak y ekseni boyunca 60 mm öteledik. Şimdi bloklarımızı ayıralım ve bu dönüşümlerin sırasını değiştirirsek ne olacağını düşünelim. İlk önce simiti yeniden oluşturalım ama bu sefer ötelemeyi döndürmeden önce gerçekleştireceğiz. İşle tuşuna tıklandığında döndürülmemiş simiti y ekseni boyunca 60 mm hareket ettirdiğimizi göreceksiniz. Şimdi ötelenen simidin kod bloklarının tamamını döndürme bloğunun içine yerleştirin. Döndürme bloğundaki x parametresini 45 derecede tutacağız. Şimdi şekil çizildiğine göre onu öteleyin ve sonra ötelenen şeklin tamamını orijin etrafında döndürün. Bu yeni simit şeklini önce döndürülüp sonra ötelenen ilk örneğimizle karşılaştırın. İşleye basın ve bu iki tasarımın ne kadar farklı olduğunu inceleyin. Dönüşümlerin sırasının önemli olduğunu ve dönüşümlerin en içteki bloktan dışa doğru değerlendirildiğini unutmayın. Bu beceri videosunu tekrar izleyebilir veya yeni öğrendiklerinizi uygulamak için BlocksCAD'de oluşturmaya başlayabilirsiniz.